Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alışılmışın dışında farklı bir yöntemle kıyır kıyır nefis bir tatlı tarifi vereceğim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyor ve keyifli seyirler diliyorum. Tarifimiz için iki su bardağı unu uygun bir yoğurma kabının içerisine alalım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü herkesin evinde bulunan klasik iki yüz mililitrelik su bardağıdır. Üzerine yarım çay bardağı pudra şekeri ve isteğe bağlı bir adet limonun veya portakalın kabuğunu rendeleyelim. Şimdi hazırlamış olduğumuz unlu karışımı bir kenara alıp uygun bir cezve veya küçük bir sosluk alıp içerisine bir su bardağı sıvı yağ ilave edelim. Ve yağ kaynama derecesine kadar ısıtalım. Yağın yeteri kaynarlığa ulaşıp ulaşmadığını anlamak için içerisine tahta bir kaşık bandırıp bekleyelim. Eğer kaşığın etrafında kabarcıklar oluşmaya başlıyor ise yağımız artık hazırdır. Şimdi ocağı kapatalım ve önceden hazırlamış olduğumuz unlu karışımı güzelce karıştırıp orta kısmına bir çukur açalım. Ve kaynar yağı azar azar üzerine ilave edip tahta veya demir bir kaşıkla karıştıralım. Yağ ve un birbirine güzelce karıştıktan sonra üzerlerine bir su bardağı süt, bir paket yani on gram kabartma tozu, bir paket yani sekiz gram vanilin ilave edip homojenize bir kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam edelim. Son olarak azar azar un ilavesi yaparak önce bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Hamur karıştırılmayacak kıvama geldiğinde kaşığı çıkartıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Toplamda üç su bardağı artı bir yemek kaşığı kadar un kullandım.
Sonuç olarak yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. Eğer verdiğim ölçülere uymayıp unun fazla ilave ederek sert bir hamur elde ederseniz daha sonra tatlınız şerbetini çekmeyecektir. O yüzden tarife uymanızı önemli tavsiye ediyorum. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak bezeler haline getirelim. Tamamını bezeler haline getirdikten sonra şimdi geçelim hamurumuza şekil vermeye. Bunun için ben şöyle çubuklar kullandım. Dilerseniz bunun yerine ince uzun olan bambu çubuklardan da kullanabilirsiniz veya dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Öncelikle bezelerden bir tanesini alıp çubukların üzerinde bastırarak genişletiyorum. Ve üzerine ceviz koyup hamuru aşağıya doğru sıyırarak şekil veriyorum. Şekil vermiş olduğumuz hamuru fırın tepsisine alıp geriye kalan bezelerin tamamına da aynı işlemleri uygulayalım. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz var ise yorum kısmında belirtebilirsiniz. Eğer hiçbirisi yok ise bile bana destek olmak adına yoruma bir emoji dahi olsa bırakırsanız çok sevinirim. Ve hamurun tamamına şekil verip borcama dizdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri ve altları kızarıncaya kadar pişirelim. Tatlımız pişe dursun, biz geçelim şerbetimizi hazırlamaya. Bunun için iki dolu su bardağı toz şekeri uygun bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine iki su bardağı su ve bir yemek kaşığı kadar limon suyu ilave edelim. Ben limonlu tatları çok sevdiğim için birazcık fazla ilave ettim. Ve malzemelerin tamamını tencereye aldıktan sonra tencereyi ocağa alıp şeker eriyene kadar karıştıralım ve orta ateşte şerbetimizin kaynamasını bekleyelim. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha kaynatıp ocağı kapatalım.
Ve hazır olan şerbetimizi hiç beklemeden fırından çıkartıp soğutmuş olduğumuz tatlımızın üzerine gezdirelim. Tatlımız ılık, şerbetimiz ise kaynar olmalı. Şerbetin tamamını tatlımızın üzerine gezdirdikten sonra en az iki saat kadar tamamen soğuyup şerbetini çekmesini bekleyelim. Ve sadece sıvı yağ kullanarak kıyır kıyır nefis bir tatlı yaptık. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak isterseniz sosyal medya hesaplarınızda, isterseniz de WhatsApp hesabınızda videomu sevdikleriniz ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.